Ceren ya, yardımların için sağ ol.
Ne demek canım? O zaman sana bir soru.
Hı.
Hangi yardım adamı hastanelik eder?
Hangi yardım?
Kafamı gözümü yardım. <laughs> Ay, Allah ben ne kadar komiyim ya. Ya o kadar komiyim, o kadar komiyim ki sanki beş yıldızlı otelde komiyim.
Ya. <laughs> Ceren, sen uçtun iyice.
Aa, Tuğçe bak. Eğer elimizdekiler yetmezse sağ olsun arkadaşlar bir rulo tuvalet kağıdı getirmişler.
Aa, çok ayıp Ebru. Tuvalet kağıdı değil ki o. Bu sıcakta terlersek yüzümüzü silelim diye yüz havlusu.
Ay ne havlusu be. Peçete resmen bu, peçete.
Aa tamam kızlar, ciddiyet. Ben bütün iş bölümünü yaptım. Beni takip edin. Şimdi üstünde isimlerinizin de yazılmış olduğu gibi burası benim. Burası Ebru'nun. Burası da Berna'nın.
E ben ne olacağım?
<laughs> Ah merak etme, seni de düşündük. Bak senin yerinde burası. Çok güzel.
Nasıl oldu?
Süper hayatım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Nesi olmuyor ya?
Bir kere malzemelerin kalitesiz.
Allah Allah.
Benimkilerin yanında çok ım, sakil duruyor.
Ha, Allah Allah.
Tıpkı senin benim yanımda durduğun zamanki gibi.
Hmm.
Ayrıca da benim tarafıma taşırıyorsun.
Döverim ben bunu.
Hmm. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
Sahaya bak. Vay be.
Al canım. Toz bezi olarak kullanırsın. Ya da halaların sana elbise yaparlar. Ne haber Selim? Nasıl? Güzel olmuş mu? Babamın İtalya'dan özel olarak getirttiği kumaşlar. Bunlarınkinin yanında şu çadır kumaşının ucuzluğu dikkat çekmiyor değil mi? Öst! Öst! Kusura bakma. Eziyordum az daha. Ama ezmesem de bir şey fark etmez. Ne de olsa siz zaten eziksiniz.
<laughs>
Yok ben dayanamayacağım artık. Bundan sonra Tuğçe bizim yanımıza beş metreden öteye yaklaşamayacak.
Nasıl yapacaksın sürekli tepemizde zaten?
Aa, bak bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Sakın.
Takıldı bu.
Hadi canım ha gayret.
Hop! Çok iyi ya. Sen yarın maçta yapsana bunları. İzleyenler eğlensin biraz.
Hadi yürüyün işinize. Zaten yamuk yumuk atıyorsunuz.
Çak. Aferin sana.
Tut tut.
Süper oldu.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.